Mütereddit ve sebatsızlardan ve halis, muhlisler, benlik ve menfaatini bırakmayanlardan ayrılmak için bu şiddetli imtihana girmemizin iki sebebi var. Şimdi Van'da Sungur abi hapishanede işte her sabah arama yapıyorlar. Biz de risaleleri naylonlara sarıp mangal külünün altına koyuyoruz falan. Gelip oradan bulup götürüyorlar falan. Şimdi ama çok e, böyle taciz edici, rahatsız edici bir şey husus. Ben de bir hapis vardı, dedim ki sende tabanca var mı dedim. Ne yapacaksın dedi. Bu komiseri vuracağım artık dedim. Bana bir tane tabanca ver. Deyince hükümetin komiserleri öldürmekle bitmez, bir tane daha gönderirler dedi adam bana.
Aa,
Ondan sonra deyince dedim onu da vururum deyince sen bu sevdadan vazgeç dedi bana. Dedi benim dikkatimi çekiyor, bakıyorum onları buraya getiren bu eserler. Senin bu okuduğun eserlerin her bir kelimesi, bir harfi sanki bir Browning mermisi gibi onların üstüne düşüyor dedi. Adam, ümmi bir adam.
Allah Allah ya.
Evet. Ben dedi, iki tane bende Browning tabanca var verebilirim ama hiç dedi kendini üzme, sen okumaya devam et dedi. Dedim sen buraya niye düştün? Ben bir yalancı şahidin şehadetiyle on beş senedir yatıyorum. Yakında çıkacağım, o şahidi öldürüp buraya esahtan geleceğim dedi. Adam. Deyince, yani o yattığınız şey sanmıyor artık, o asıl esas sanmıyor.
Evet.
Çünkü zulme maruz kalmış. Yakında da çıkacağım dedi. Dedim sen ne iş yapıyorsun? Dedi ben dağ keçisi avcısıyım. Ne kadar dağ keçisi öldürdün şimdi, müddet hayatı yüz on tane dedi. Hesabında tutmuş adam. Ya dedim bu İslam uleması zaruret olmadan buna izin vermiyormuş. Bu dağ keçilerin ahı seni tutmasın dedim. Kader ilahi cihetinde. Şimdi bak dedim bize koyunlar, kuzular, bütün hayvanat, ehil hayvanat bizim istifademize sunulmuş. Sen bana göre bu keçilerin şeyine narına yanmışsın gibi geldi dedim. Deyince bak sen beni dedim vazgeçirdin, gel sen de vazgeç. Bu işin ortasını bulalım dedim. Öldürme bu adamı.
Ha, Allah Allah.
Deyince üst üste kitaplarım vardı. Okuyordum böyle. Ee, üstte de Cevşenül Kebir vardı. O üstündeki kitap ne dedi? En üstündeki dedim o Cevşenül Kebir. Cevşen ne demek dedi, anlattım. Onu dedi bana verirsen dedi söz veriyorum vazgeçeceğim dedi. Peki buyur dedim ben de. Verdim. Ondan sonra hakikaten çıktı. Rahmetli Hacı Erol'a gelir dermiş ki Rahmi Bey'i görsen selam söyle, ben sözümde duruyorum, namussuz, daha adam vurmuyorum. Yani hapse girmeyeceğim diye böyle şey diyormuş.
Ha, maşallah ya.
Böyle adam şey diyor.
Ha.
Böyle sadakatle duruyormuşlar. Bir de bir hoca efendi vardı. Bir dağ köyünde kavga etmişler. Toplu bir kavga olmuş. Faili meçhul bir cinayet işlenmiş. O cinayetin failini bulmak için bunların hepsini tutup getirmişler. Bu hocayı da getirmişler. Adam medrese mezunu, gece gündüz böyle okuyor. Fakat Benim peşimden hiç ayrılmıyor. O kadar dinliyor ki Risale-i Nur'ları sadakatle, can kulağıyla. İfadesini almaya gittiler. Bir kadın hakim görmüş. İşte orada oturuyor. Demiş bu adamı sen mi öldürdün? Demiş bizim şeriatımızda kadından hakim olmaz, sana hiç söyleyecek sözüm yok demiş. Buna deyince tek çıkmış gelmiş. Jandarmalar tutmuş, demiş ki bu kadın bu cinayeti senin üstüne yıkar bu hakim. Böyle deme, bir şeyler söyle. Tekrar sormuş kadın kapıda. Bu cinayeti sen mi işledin? Hazreti İsa Aleyhisselam gibi bir manevi mucizeye mazhar etmezse dirilt sor demiş. Adamı dirilt sor. Sana cevap vermiyorum. Biraz önce ben seni reddettim, söyledim demiş. Adam.
Allah Allah.
Geldi. Şimdi hoca geçmiş olsun dedim. Dedi ben ifade vermedim dedi. Niye dedim? Ya senin üstünde kalır cinayet ya, bu adamlara karar olmaz filan. Dedi ki Rahmi Bey önemli değil dedi. E dünya cife, ben burada yatarım dedi. Ahiretimi kazanırım, hiç önemli değil dedi.
Allah Allah.
Filan adam. Şimdi gardiyan yarım saat bir saat geçti. Adamın tahliyesi geldi sonra. Kadın tahliye etmiş bunu. O kadına bu sözü söyleyen adamı tahliye ediyor.
Allah Allah.
Ve demiş ki şey, gardiyan dedi ki toparla eşyalarını, tahliyen geldi. Ben buradan çıkmıyorum, hayatımdan memnunum dedi. Ben başka adam.
İnsanı güldürüyorsun ya.
Ondan sonra deyince ulan burası Dingo'nun hanımı dedi. İsteyen kalsın isteyen gitsin dedi falan. Toparla dedi. Dedi ki gardiyan dedi. Bak dedi benim evimde dedi böyle ışık yok dedi köyümde. Evlerim, evim de badanalı değil. Onları bırak, onlar da benim değil. Rahmi Bey gibi bir arkadaşı nerede bulacağım ya? Allah bana rast getirmiş. Ben gece gündüz okuyorum dedi. Beni bırakın, bırak kalayım burada dedi. Ben sizden bir şey istemiyorum. Toparlan dedi filan. Bu gitmem diyor, onlar git, seni atacağız diyorlar filan.
Hiç bunu hiç anlatmadı bana şimdiye kadar ya.
Öyle mi ya? Ondan sonra iki bacağından iki gardiyan tuttu, iki kolundan iki gardiyan.
Ya hiç yok.
Adamı zorlattılar dışarıya. Karıştı mı? Filan.
Allah Allah.
Fakat bizim ilk tevkifimizde Gültekin Bey bizim önümüzde. O hakim kadın dedi ki Gültekin Bey'e iki gün öncesinde arkadaşınız geldi buraya. Haberin var mı dedi. Dedim hanım, şey, hakim hanım dedim. Bu avukat dedim Antalyalı, haberi yok, benim haberim var dedim. Kuralkanların dükkanında oturuyoruz rahmetli Hamit Bey'le birlikte. Bir adam indirdi jandarma, uzun boylu bir adam. Tam böyle bu boynundan kuyruk sokumuna kadar Kur'an hattı risaleleri üst üste yığmışlar, urganla bağlamışlar, adamı getirdiler.
Allah Allah.
Evet. Dedi ki Hamit Bey bana, tez dedi bu adamın yardımına git dedi, ilgilen. Gittim. Kadın bunu serbest bıraktı, o kadını. Aynı kadın. O kadın Gültekin Bey'e bu adamı soruyor. Deyince o ben bilmiyorum, haberim yok dedi. Dedi ki o arkadaşınız dedi ifade verirken bana yarım döndü dedi. Böyle.
Dedi ki niye sırtını dönüyorsun diye sorduğumda dedi bana dedi ki Hakime Hanım namahreme bakmak günahtır, kusura kalma onun için sana bakmıyorum, böyle ifade veriyorum demiş o arkadaş, o köylü. Dedi ki siz de aynı kafadan mısınız dedi Gültekin Bey'e.
Evet.
Gültekin Bey dedi ki görüyorsunuz biz vicahen sizinle konuşuyoruz deyince içimden dedim ki ya dedim bu Süleyman'ı bu hapisten kurtaran Allah bizi hapse gönderecek, bizim duruşumuz sağlıklı değildi dedim burada. <laughs> Şimdi Süleyman fevkalade bir salabetle ona demiş ki kusura kalma sana bakmıyorum, sen söyle, sor cevabını vereyim. Sırtını dönmüş kadına.
Allah Allah.
Yani kadına. Şimdi bunu Süleyman bize anlat.